Nedir bu? Hava.
Yani sizin bahsettiğiniz gibi çok zor duruma girmiş vaziyetteyiz. Gerçekten bu Türkiye'nin gerçeklerini o kadar güzel ifade ediyorsunuz, o kadar güzel anlatıyorsunuz ki lütfen buradan yavaş yavaş bir Ümit Özdağ konusuna geçelim. Çünkü çok endişeleniyorum ben.
Tabii.
Yani siyasi olarak Türkiye'nin özellikle soruşturmalar, tutuklamalar, işte dem açılımı vesaire ve Suriye'deki son gelişmeler şahsen beni endişelendiriyor Sayın Tekin.
Rıdvan Bey, şimdi e, tabii toplumsal meselelerimiz çok. İşte yoksulluk, sefalet, işsizlik, aklınıza gelebilecek işte mülteci meselesi, sığınmacı, çokça sorunların olduğu yerde muhalefetin çok ciddi bir şekilde oyun kurması gerekiyor.
Evet.
Eğer bir siyasi partilerin tamamı bir haksızlık, bir hukuksuzluk olmasına rağmen bir seçilmiş milletvekilini parlamentoda bir dayanışmayla çıkaramıyorsanız işte o zaman muhalefet yapma olanağınızı zayıflatırsınız. Parça parça sizlere sıraya gelir. Parça parça sıranın gelmemesi için nerede haksızlık varsa, nerede hukuksuzluk varsa arkasına önüne bakmaksızın insanı olarak hepimizin bu konuda dayanışma içinde olması lazım. Ama maalesef bu dayanışma olmayınca işte dün Gezi'den kaynaklı insanlar içeride, sadece sadece siyasal düşüncesinden dolayı seçilmiş bir milletvekili seçilmesine rağmen gasp edilmiş hakkı cezaevindeyse, çokça gazeteci, yazar, çizer bir şeye itiraz ettiği için eğer siz onların yanında olsanız o güçlü dayanışmayı oluşturduğumuzda inanın bunların feleği şaşar.
İçeride. Doğru.
Ben bunları da tanırım. Kim olduklarını da bilirim. Bir şeyden çok korkarlar. Toplumsal muhalefet. İktidarı muhalefetin tamamı. Başta ana muhalefet. Yani Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere toplumsal muhalefeti yaratmanız lazım kardeşim.
Peki niye yaratamıyorlar?
Bunun için bütün zemin hazır. Yoksulluktan kaynaklı hazır. İşsizlikten dolayı hazır. Emeklisi, işçisi. Ama siz sadece dokunacaksınız, duygularına hitap edeceksiniz.
Neden yapmıyorlar? Yani yapmak mı istemiyorlar? Neden bu toplumsal muhalefet yaratılamıyor?
E Rıdvan Bey, çok çabuk kolay yapılır.
Bu kadar zor mu?
Yani yapılmaz, yapılmaz diye bir şey yok. Çünkü biz sonuç itibariyle hayatımızın bütün evresine baktığımızda çokça siyasal süreçlerden geldik. Yüz binlerin, milyonların bir araya geldiği dönemleri biliriz. Ben o çocukluk yıllarımda bile e, siyasal sol örgütler bir düdük çaldığında yüz binleri toplayabiliyordu. Siz kudretli bir siyasi parti, yani aynı zamanda bu rejimin sahibi olan Cumhuriyeti kuran Atatürk'ün partisinin mensupları olarak siz bütün bu sürecin lokomotifi olmak zorundasınız.
Evet.
Efendim tweet attım, o attım, yok kardeşim. Ankara'da bakın iki bin yirmi yılında bir televizyonda e, süreçle ilgili görüyorum, yani sonuç itibarıyla tehlike aşama aşama geliyor. iki bin on sekiz yılında seçimde on bir bin sekiz yüz sandıkta sıfır oy almışız. Buna defalarca kapalı grup toplantısında söylememe rağmen kimse ya anlamadı ya da işlerine gelmedi. Günün birinde de televizyonda, yani C H P'ye yakın olan bir televizyonda dedim ki, bakın iki bin on sekiz yılında kazanmamız gereken bir seçimi kaybettik.
Aynen.
Hani Stalin der ya, kimin oy verdiği değil kimin oy saydığının bir dönemi yaşıyoruz.
Doğru. Sandık güvenliği.
iki bin yirmi üç yılında defalarca sizin yayınınızda da anlattım. Aman ha, Ankara'da oturan kravatlı arkadaşlarım. Hepsi bu. İşinizi gücünüzü bırakın,
Sandık başına gelin.
Anadolu'ya çıkın, sandıkların iki bin yirmi üçte aynı manzara yaşamayalım.
Evet. Evet.
Hemen ilk işleri ne oldu? Televizyona talimat verdiler. Gürsel Tekin bize muhalefet ediyor, televizyona çağırmayın.
Aynen öyle olmuştu.
Fark etmiyor. Hepsi birbirine benziyor kardeşim.
Evet, öyle olmuştu. Evet, evet.
Hepsi. İtirazı kimse kabul etmiyor. Yani ben istisnasız en az altı yedi tane siyasi partinin genel başkanları, yöneticileri ya bize bu konuda bir deneyimlerini paylaş derken Cumhuriyet Halk Parti'de arkadaşlarım bir gün beni aramadılar.
Aramazlar.
E tamam ya, ne diyeyim işte.
Yani şimdi aramaları halinde sizi beşinci bir güç olarak görecekler. Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, bir de başlarına Gürsel Tekin'i almak istememişlerdir.
Efendim ben kims- ben kimsenin güç paylaşımının peşinde değilim.
Siz olsaydınız zaten belirli noktalarda hareket ederdiniz, yapmadınız. Partiye bağımlı kaldınız. Partinin bölünmez bütünlüğüne baktınız.
Efendim iki bin, iki bin yedi ile iki bin on arasında İstanbul'da bütün siyasi partiler bilir. Ekonomik kriz yoktu, siyasi kriz yoktu. Ama iktidara dar etmiştim. Şimdi e, böyle bir imkanım olanağım olsa inan sokağa çıkarmam.
Evet. Ve
Yani bir ülkede Sayın Erdoğan geçen diyor ki yeni bir aile kavramı, yani yeni bir şey icat ediyor. Daha önce de biliyorsunuz emekliler yılı demişti. Emeklilerimizin tamamını perişan etti.
şimdi aileyle oluyor artık.
Evet, aile yılı. yüz seksen altı bin ailemiz çocuğuma bakamıyorum diye devlete başvuruda bulunmuş.
yüz seksen altı bin. O muhalefet var ya, işini gücünü bırakacak, o yüz seksen altı bin ailenin tamamına gidecek, onun duygularına dokunacak.
Bırakıp
İşte muhalefet dediğim böyle olur Rıdvan Bey.
aynen öyle. Kesinlikle böyle.